Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda abonelerimizden gelen yine bir istek üzerine led tabela animasyonlu, yani hareketli led tabela nasıl yapılır, bunun mantığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarda şöyle bir Paint'te bir led yazısı hazırladım ve bunu şablon olarak kullanacağız arkadaşlar. Şu ince malzemeyi de plastik arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız bir önceki videomuzda yazıcı parçalamıştık. Ee, yazıcımızın üst kapağıydı bu. Tarayıcı kısmının, fotokopi kısmının üst kapağıydı. Atmamıştık. Lazım olur demiştik projelerimizde. Burada e, göstermek amaçlı bu, bunu zemin olarak kullanacağım arkadaşlar. Şablonumuzu üzerine yapıştıracağız. İşaretleyip delik işlemimizi yapacağız arkadaşlar bunun üzerinde. İhtiyacımız olan yeşil led arkadaşlar. Şöyle yakından gösterelim. Bu yeşil ledimiz kesik başlı diye geçer. Led beş milim kesik başlı led olarak bulabilirsiniz. Ledimizin uzun olan bacağı artı, kısa olan bacağı eksidir arkadaşlar. Kırmızı ledimizde şöyle yine beş milim arkadaşlar lensli led kullanacağız. Bu da farklı bir çalışma. Yani ışık şiddetini görmek için bu ledimizi kullanacağız. Burada bir önemli husus daha var. Kırmızı led için üç yüz ohm değerinde direnç kullanacağız. Mavi led için seksen ohm değerinde direnç kullanacağız. Ve yeşil led için arkadaşlar yüz elli ohm değerinde direnç kullanacağız. Şimdi öncelikle zeminimizi hazırlayıp delik işlemlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, ben göz kararı ayarlıyorum aralarını. Yaklaşık birer santim olacak şekilde. E, AutoCAD, Corel bilen arkadaşlar bu konuda e, daha profesyonel bir çalışma yapabilirler. Ama dediğim, ben elektroniksel kısmını daha çok inceleyeceğim bu videoda. LED'lerimizin delinecek kısımlarını işaretledikten sonra A dört kağıdımızı yapıştıralım ve sabitleyelim.
Şimdi beş milim matkap ucumuzla işaretlemiş olduğumuz yerlerden delme işlemlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi delik işlemlerimizi de tamamladık. Şimdi kırmızı ledlerimizi L harfine, yeşil ledlerimizi E'ye, mavi ledlerimizi de D harfine öncelikle bir dizelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ledlerimizi dizerken dikkat edeceğimiz husus, üç ledimizi dizdik arkadaşlar. Bu üç ledimizi görmüş olduğunuz gibi artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye e, dizdik arkadaşlar. Uzun bacağımız artı, kısa bacağımız eksi olmak üzere üç ledimizi birbirine seri bağlayacağız. Ve hemen peşine gelecek olan diğer üç ledde aynı mantık ama tersine yapacağız arkadaşlar. Eksiler bir araya gelsin diye. Evet, e, oynamamaları için şöyle sıcak silikon vasıtasıyla arkalarını sabitleyelim. Şimdi bu altı ledde e, bu işin mantığını göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra hızlı bir şekilde harflerimizi yapacağız. İşin mantığı şu. Birinci ledimizin artısını direnç takmak üzere eğdik arkadaşlar. Eksisini de hemen yanına ayırıyoruz. İkinci ledimizin artısını birinci ledimizin eksisine, ikinci ledimizin eksisini de son ledimizin artısını arkadaşlar şu şekilde birbirine lehimleyeceğimiz şekilde hazırlıyoruz. Yine e, üç led yapmıştık arkadaşlar ikinci olarak. Bunun da uzun bacağı artı ayırıyoruz. Direnç takacağız ona. Eksisini arkasındaki ledin hemen artısına, bir diğer e, eksisini ise bir diğer ledin artısına gelecek şekilde lehimliyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi geriye üçlü grubun, diğer üçlü grubun iki eksisi kalmış oldu. Ve bu iki eksiği de birbirine arkadaşlar şu şekilde doluyoruz. Eksi olmuş olduğu şöyle belli oluyor. Şimdi lehimleme işlemini yapalım. Ee, daha iyi anlayacağız arkadaşlar.
Lehimleme işlemimiz şu şekilde. üç ledimizi birbirine bağlamıştık. Ee, bunun için fazla gelen bacaklarımızı kestiğimizde mantığını biraz daha iyi anlamış olacağız arkadaşlar. Evet, birinci ledimizin artısı, eksisi, ikinci ledimizin artısı ile birleşti. Lehimledik, fazlalıklarını kestik. İkinci ledimizin eksisi, üçüncü ledimizin artısıyla birleşti. Onu da fazlalıklarını, e, kesip lehimledik arkadaşlar. Ve diğer gruba da aynı işlemi yaptık. E, iki grubun ortak eksisini de şu şekilde arkadaşlar lehimledik ve havada duruyor. Bu eksi yatık olanlarda artı, yani üçlü seri bağlantılı ledimizin, e, artı ucuna direnç bağlayacağız arkadaşlar. Bu mavi renkte olduğu için seksen ohm direnç yeterli olacaktır. İki tane direnç alıyoruz arkadaşlar. İki grup yaptık çünkü. Birinci üçlü led grubumuzun artı ucuna, yine ikinci üçlü led grubumuzun artı ucuna da şu şekilde dirençlerimizi koyduktan sonra bunları da lehimleyerek tutturalım. Arkadaşlar yine bunların da fazlalıklarını alarak ortaya temiz bir görüntü çıkarmış olalım arkadaşlar. Şu anda bir buçuk iki voltla çalışan ledlerimizi on iki voltluk enerjiye çevirdik arkadaşlar. Bu şekilde buradan artı artı ortak uçlarına da eksi verdiğimizde aynı şiddette yanacaktır ledlerimiz ve on iki voltluk kontrol sürücü devresiyle kontrol edebileceğiz. Şimdi diğer ledlerimize de aynı işlemi uygulayalım. Daha sonra, e, yine detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar birbirine bağlantı şekillerini.
Evet arkadaşlar, yeşil ledimiz için de yüz elli ohm değerindeki e, dirençlerimizi kullanacağız. Ve yine artılarına bağlayacağız arkadaşlar ledlerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı ledimiz için de üç yüz ohm değerindeki dirençlerimizi kullanacağız. Yine artılarından birer tane direnç bağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lehimleme işlemimiz, e, direnç takma işlemimiz şu anda bitti. Şimdilik kablolamaya geçeceğiz. E, az önce şöyle göstereyim arkadaşlar. Üçlü led grubunu e, tamamlamayıp tek başına kalan ledlerimiz olmuştu. Bu ledlerimize de yine üçlüyü tamamlaması için ikişer tane aynı mantıkla e, ekleme yaptık. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz gibi burada da bir tane eksik kalmıştı. Bunun da eklemesini yaptık ve artılarını direnç bağladık. Şimdi bütün artıları birleştireceğiz arkadaşlar. E, harflerin de kendi içinde eksilerini birleştirip her harfin eksisinden bir kablo çıkartacağız. Ama artılarımız bütün harflerde ortak olacak arkadaşlar.
Şöyle şu şekilde dirençlerimizi bir araya getirip öncelikle şu şekilde bükelim. Daha sonra birleştirme işlemini yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, tabelanın arkasında kaç tane artı ucumuz varsa dirençten çıkış uçlarımızı e, şu şekilde birleştirdik ve tek kablo haline düşürdük. Şimdi harflerimizden eksi çıkışlarımızı alalım. Önce L harfimizin eksilerini alalım arkadaşlar. Zaten iki tane eksiye düşürdük görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, R G B kontrol kartımızı bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde e, anlatmıştım. E, şimdi bunun L harfimiz hazır. Yani kırmızı ucunu şu şekilde e, L harfinin eksilerini de birleştirmiştik zaten. E, kırmızı ucumuzu e, eksi L harfimizin eksisine lehimliyoruz. Evet arkadaşlar, E harfimiz yeşil olduğu için eksilerini birleştirip kontrol kartımızın yeşil çıkışına bağlayacağız.
Evet arkadaşlar, E harfimizin de e, eksilerini birleştirdik. Yine kontrol kartımızın yeşilini, yeşil ucunu getirip E harfimiz yeşil olduğu için e, eksisine bunu da bağlayıp lehimleyelim. Son olarak D harfimizin eksilerini birleştirelim ve bunu da kontrol kartımızın mavi kablomuza, yani blue dediğimiz kablosuna bağlayalım arkadaşlar. Maviydi arkadaşlar D harfimiz. Animasyon kartımızdan çıkan maviyi de şu şekilde eksisini lehimleyelim. Animasyon kartımıza on iki volt vererek bir deneme yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on iki volt bir amperlik bir adaptörde işimizi görecektir. Çünkü fazla bir akım çekmeyecektir. Ee, bunun da denemesini yapalım. Daha sonra başka bir kart daha takacağım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi ledlerimiz çalışmaya başladı ve e, her bir ledin kendine ait çalışma biçimi var ve yanma biçimi var arkadaşlar. Videodan da anlaşılabildiği gibi mavi led biraz daha böyle e, parlak, kırmızı led e, daha okunaklı, yeşil led ise daha göz alıcı gibi. Yani tabii ki bu renk zevk işidir. İsteyen istediği renk yapabilir arkadaşlar. Uzaktan kumanda bağlamıştık. Bakalım e, uzaktan kumandayla neler yapabiliriz. Bu efekti hızlandırabiliriz veya yavaşlatabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir sabitleyelim. Bu da bir değişik. Şöyle yaparak bir animasyon yapabiliriz. Yine kumanda sayesinde.
Evet. Bu şekilde animasyon sergiliyor. Arkadaşlar burada bir ledlerin çalışma şekline dikkat ederseniz kameraya çevirdiğimde kırmızı ledler lensli daha böyle göz alıcı duruyor. Ama yandan okunmuyor arkadaşlar. Kırmızı ledin lensli kullanırsanız e, okunmuyor ama kesik başlı led kullanırsak görmüş olduğunuz gibi daha net bir şekilde okunuyor yan taraftan baktığınız zaman. Evet. Şimdi bir de e, animasyon devreleri için üretilmiş şöyle bir kontrol kartı var arkadaşlar. İçerisinde üzerinde üç adet e, transistör var ve bir adet entegre var. Bu entegre P I C programıyla programlanmış ve üzerinde bir buton var. Bu buton sayesinde animasyon değiştirebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi R G B çıkışları ve artı ucu mevcut. Buradan da on iki volt verebileceğimiz yine artı eksi uçları mevcut arkadaşlar. Bir de bu kartı bağlayıp deneyelim. Göre. Evet arkadaşlar, şimdi red yani kırmızı kablomuzu animasyon kartımızın yine red yazan yani kırmızı olan klemensine şöyle girişini yapalım. Daha sonra green diyor. Yeşil kablomuzu alalım. Bunun da ucunu soyalım arkadaşlar. Tabi bunlar harflerden gelen eksi uçlar. Bunu da belirtelim tekrar. Bunu da yine green klemensimize yani yeşil klemensimize giriyoruz. Ve son olarak yani devresi. Evet arkadaşlar, mavi kablomuzu da soyalım. Bu da eksimiz. Bunu da animasyon kartımızın blue yani mavi kısmına girelim. Ve e, hepsinin ortak ucu olan artımızı da alalım. Çıkışından, animasyon kartımızın çıkışında bulunan artıya şu şekilde bağlantımızı yapalım arkadaşlar. Ve buradan da on iki volt artı eksi vereceğiz. Evet arkadaşlar, e, üzerinde bulunan butona tıkladığımızda animasyon değişecektir. Farklı animasyon yapacaktır. E, her bir çıkışına arkadaşlar kelime de ekleyebilirsiniz. L harfinin e, bir kelime olduğunu düşünün. E harfinin bir kelime olduğunu düşünün ve D harfinin de bir kelime olduğunu düşünün. Bu üç çıkışlı animasyon kartıyla kelime kelime de yakabilirsiniz tabelanızı.
E, ilerleyen zamanlarda diğer videolarımda çok çıkışlı, yani üç çıkışla e, bu şekilde bir görsellik oluşuyor. Ama on çıkışlı, on iki çıkışlı, yirmi çıkışlı animasyon kartlarıyla daha e, güzel ve daha böyle görsellik oluşturacak e, tabelalar yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bu videoda e, basit bir şekilde led tabelanın nasıl yapıldığını, yani bağlantı şekillerini ve animasyon kartının e, mantığını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur ve yine beğenmişsinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi animasyonları bu şekilde tek tek yakıp, ikili yakıp, evet, sabitte yakabiliyoruz. Farklı farklı seçenekleri mevcut. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Ee, unuttuğum bir şey olabilir. Hani atlamış olduğum, unuttuğum bir yer olabilir. Ee, bunu da yorumlara yazarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, diğer videolarıma göz atmayı, kanalıma abone olmayı arkadaşlar ve bu sayede bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.